Mami ne yiyorsun?
Dedi sen bana bir şeyler aldın. Ben de yiyorum.
Evet, ben sana hazırladım. Bak, ben sana her şeyi hazırladım bak. Oo, neler hazırlamadım ki. Hmm. Hmm. Bak, her şey var. Dur şimdi anneanne de gelecek.
Anneannem de gelecek, bunları yiyecek.
Evet.
Evet. Evet.
Mami ile beraber A101'e gittik.
Hayır biz bizden
Ay. He.
kendimiz aldığımız şeyleri yiyoruz.
Evet, kendimize aldığımız şeyleri yiyoruz. Yolda bir de kimle karşılaştık?
Arkadaşımla.
Arkadaşımla. Ne yapıyor diye arkadaşım? Ne iş yapıyor arkadaşım?
Arkadaşım bize eşekler buluyormuş.
Hı.
Sen büyüğüne bin, ben de küçüğüne bineyim.
Evet. Arkadaşım bize eşekler buluyor. Bir tane büyük, bir tane küçük.
Keşke
Küçüğü senin, büyüğü benim.
eşeklerimiz hızlı olsaydı evine yetişirdik.
Ama eşekler hızlı olmaz. Eşekler yavaş gidiyor.
Keşke yavaş eşekler gitseydi, bir geç kalmasaydı geç keşke.
Eşekler. Bak geçen hafta da aramış bizi.
Ama biz gelmeyince gitmiş.
Biz gelmeyince gitmiş tabii.
Eşekler.
Sen gelmeyince gitmiş. Ben buradaydım. Sen gelmeyince pazardı. Pazar günü sen gelmedin. Ya.
Pazar günüydü.
Evet, pazar günüydü. Sen annenle babanla beraber gitmiştiniz. Hı. Bugün pazar günüdür. Çift çift diyorsun. Bisküvitleri çift çift diyorsun.
Evet diyorum.
Peki <clears throat> gördün mü hani kırmızı bir tane kırmızı siyah bir araba vardı. Spor araba. Onun kaç tane motoru vardı? İki tane motoru vardı değil mi? Çift motor. Aa, kedi gelmiş. Kedi gelmiş pencereye. Pencerede güneşleniyor Mami.
Onu içeri almayalım.
Gene mama, gene mama istiyor.
Onu mama ver.
Vallahi. Bir kere verdik ya mama. Ne kadar mama versek geliyor.
Evet ama bir daha istiyor.
Bir daha istiyor.
Evet.
Bir daha verelim ona.
Evet verelim.
Mama kalmadı ama süt var. Ona süt verelim.
O da sütünün kokusunu aldı.
Evet, sütünün kokusunu almış kedi. Aa, valla kaçtı kedi.
Seni görünce kaçtı.
Beni görünce kaçtı bu.
Senden ve benden korkuyor.
Korktu. Kork.
Dede bizden korkuyor kedi.
Korktu. Bu aç, aç değil, aç olsaydı korkmazdı. Aç olduğu için kaçtı gitti.
Sadece bize merhaba demek istemiş dede.
Anneanne! Anneanne!
Sadece bize merhaba demek istemiş.
He, merhaba demeye gelmişti. Seni bekliyoruz. Hadi ama. Anneanne yukarıda. Gelecek şimdi. O da çay içmeye gelecek.